Efendim Güne Bakış tüm hızıyla, tüm dinamizmiyle devam ediyor. 5 Aralık Türkiye kadınların seçme ve seçilme hakkının verildiği tarih, 79. yılını kutluyoruz. Ve bir kadın adayı Cumhuriyet Halk Partisi Bozkurt Belediye Başkan adayı Eczacı Birsen Çelik'i konuk ediyoruz bugün de. Hem Bozkurt'u konuşacağız, seçimleri konuşacağız, hem de kadınların siyasetteki rolünü belki. Bu seçimlere baktığımızda evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınların sayısı her geçen dönem artıyor ama yerel siyasette maalesef yerel yönetimlerde o kadar da kadın izi göremiyoruz. Bu seçimlerde biraz farklılaştı gibi hem AK Parti adına hem Cumhuriyet Halk Partisi adına adayların biraz daha fazlalaştığını görüyoruz. Birsen Hanım'ı tabii siyasetin içinde uzun yıllardır takip ediyoruz. İl Genel Meclisi üyeliği 3 dönem ve 2007-2011 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığı, ilkinde 4. sırada oluşu, aday oluşu, sonrasında 2011 seçimlerinde o sıralamaya giremeyişi ama uzun yıllardır siyasetin içerisinde olan bir isim.
Aday.
Hoş geldiniz diyelim öncelikle, günaydın diyelim.
Hoş bulduk. Günaydın.
Evet, Bozkurt adayısınız öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Evet.
Uzun süre konuşuldu, dillendirildi. Öncelikle bir aday da çıkmadı. Nasıl gördünüz ve bu süreci nasıl yönettiniz? Bununla başlayalım isterseniz.
Tabii ki öncelikle hepinize merhaba diyorum. Bugün Ulu Önderimiz Atatürk'ümüzün bize verdiği, biliyorsunuz, kadına seçme seçilme hakkının 79.
79.
yıl dönümü. Onun nedenle sizin ekranınızdan bütün kadınlara, bu hakkı elimize verenlere önce müteşekkir olalım, ondan sonra da bu hakkı sonuna kadar kullanalım diyorum.
Evet.
Maalesef kadın kamusal alanda çok fazla yok. Maalesef diyorum çünkü erkek egemen toplumunda yaşıyoruz. Bunun acısını da genelinde %50'sini toplumun biz oluşturmamıza rağmen kamusal alanda çok fazla yokuz. Siyasette bunun dahilinde.
Ama sevindirici gelişmeler var.
Sevinci, yani
Güzel gelişmeler var. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına en azından o sayının her dönem arttığını görebiliyoruz net bir şekilde.
dilerim daha da artar. Yani konumumuz %50 ise belediye başkanlığında da %50 olmalıyız.
Hiç şüphesiz. 50-50 olsa ne kadar güzel olur.
Milletvekilliğinde de %50 olmalıyız.
Neden meclise giderken kadınlar yerel siyasette bu kadar etkin olmuyor? Mesela siz 3 dönem İl Genel Meclisi üyeliği yaptınız.
Evet.
Sürekli olarak bu işi kovaladınız, takip ettiniz.
Hı hı.
Partinizin adayı oldunuz, aday adayı oldunuz. Ama çok fazla göremiyoruz işte kadınların içerisinde. O noktalara çıkmıyor.
Sizler müsaade etmiyorsunuz efendim de ondan tabii ki erkekler.
Biz mi?
<laughs> Yani bizler bir yere geldiysek inanın tırnaklarımızla geliyoruz. Çok fazla.
Sizin sarf ettiğiniz efordan daha fazlasını sarf etmemiz gerekiyor.
Şüphesiz.
Yoksa aydın kadınlarımız yok mu? O kadar çok ki. Neden o zaman bir tane bayan rektör var koca Türkiye'de?
Doğru.
Kabinede bir tane bayan bakan var. Oysa bir sürü AKP'nin içinde de bayan milletvekili arkadaşlarımız var.
Fatma Şahin'den bahsediyorsunuz zannediyorum.
Evet.
O da Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayı AK Parti.
O da belediye başkanı adayı oldu. Yani sizler müsaade etmediğiniz için bizler yolu bu kadar açabiliyoruz ancak.
Yok, ben üzerime alınmıyorum. Ben müsaade ediyorum.
Yok, sizin nezdinizde ben <laughs> sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hatta bunu sonsuz destekliyorum. Sonsuz destekliyorum.
Dilerim ki daha çoğalırız, hak ettiğimiz yere geliriz diyorum. Gelelim Bozkurt adaylığına.
Bozkurt, evet.
Evet. Biliyorsunuz seçimlere daha 4 ay gibi bir zaman var.
Hatta daha kısa.
Daha kısa. Aday adaylık sürecinde partime birkaç tane sözlü başvuru olmuştu. Bunların değerlendirilmesi sonucunda benim üstümde karar kılındı.
Öncelikle neden aday çıkmadı uzunca bir süre Bozkurt'ta? Sıkıntı neydi?
Sıkıntı falan yoktu. İnsanlar tabii ki bunun artısını eksisini düşünüyor. Eskiden daha hızlı çıkardı aday. Büyük şehir olduktan sonra büyük şehire bağlı, bize bağlı köylerden de oy getirecek olan bir potansiyel daha zor bulunuyor artık. Yoksa Bozkurt Belediyesi sadece Bozkurt merkezinden alınacak oy olsa inanın 10 tane aday adayımız olurdu.
Hı hı.
Ama şimdi köyler de işin içine girince hayır, hayır endişelenme değil de tanınmışlık olma bir yerde.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi köylerin vereceği oylardan mı endişelenerek aday çıkarmıyor? Hı.
O nedenle biraz arkadaşlarım zannediyorum kafalarındaki soru işaretlerini gidermek istediler. İlçe örgütüm bende karar kıldı, bana teklif edildi. Biz de ailecek olumlu bulduk. Bu yola çıktık. 1 Nisan günü de Bozkurt Belediye Başkanı karşınızda duruyor.
Evet. Çok güzel tabii. Kadınların bir defa siyasetin içinde olması ve yerel siyasetin içinde olması son derece önemli. Şöyle bir geçmiş seçimlere baktığımızda Bozkurt aslında iki dönem önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığını görüyoruz ama son dönemde Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti'nin başa baş bir yarış içerisine girdiğini ve AK Parti'nin de kazandığını biliyoruz.
Evet. Hı hı. Yarıştaydı. Evet. Az bir oyla, evet.
Evet, nasıl görüyorsunuz peki Bozkurt'taki mevcut durumu? Yine geçmişe dönüp Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada kazanabileceğini umut ederek tabii ki hiç şüphesiz ya da bunu planlayarak aday oldunuz.
Tabii ki şimdi siyasette iddia olması lazım. Tabii. İddialı olmazsanız çıkmazsınız. Biz de kazanacağımızı bilerek yola <clears throat> çıktık. 35 senedir Bozkurt'ta eczacılık yapıyorum. Bozkurt'un ilk eczacısıyım. Hatta bana orada Hambat Ana derler. Biliyorsunuz Bozkurt Hambat Ovası'nın ortasında yer alır.
Kendilerinden biri olduğum için, içlerinden biri olduğum için, sorunları bildiğim için bu teveccühü bana gösterdiler. Ben de bu teveccühü hak edip Bozkurt Belediye Başkanı olacağım. Bozkurt'un sorunları iç içe zaten hep beraber bizler yaşıyoruz. Yani neyin nerede çözüleceğini bilen insanlardanız. O nedenle işimi tabii
İl Genel Meclisi üyesi olarak da zaten sürekli bunları takip ettik diyorsunuz.
ki yani 1999'da ilk İl Genel Meclisi üyeliğine aday olmuştum ben. O zaman çıkmıştım. Ondan <clears throat> sonra diğer iki dönemde de İl Genel Meclisi üyeliği yaptım. Yani köylerle çok iç içe olduğumuz için, sorunları da birebir yaşadığımız için neler yapıldı, neler eksik, neler yapılacak, bunların da envanterini iyi çıkardığımız için kendimi çok şanslı görüyorum.
Neler eksik?
Neler eksik? Örneğin bizim Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanlığımız döneminde arıtma tesisimizi biz bayağı uğraşmıştı belediye başkanımız Saim Sadıç. O dönem için her türlü altyapısı hepsi bitmişti. Fakat bir arıtma tesisinin yapılacağı köyle ilgili Bozkurt ve Yeni Bağlar köyünün arasındaki bir mecraya yapılacaktı. O köy bize çok yakın arıtma tesisi bize zarar verir diye Bozkurt Belediyesi'ni mahkemeye vermişti. O mahkeme süreci sürdüğü için mahkeme süreci bitmeden biz inşaata başlayamamıştık. Mahkeme süreci bitti ve bu belediye başkanına nasip oldu arıtma tesisinin temelini atmak. Ama tamamen bizim zamanımızda yapılmıştı.
Ne kadar güzel ama bir devamlılık olması da harika.
Tabii ki mutlaka zaten hizmette devamlılık vardır. Yani bunun AKP'si, CHP'si yoktur.
Yani bu diğer partinin projesi diye iteleyip kakalamak da değil mi?
Mutlaka olacaktır. Hayır, hayır asla. Çünkü büyük bir projedir.
Siyaseten yanlış bir tavır.
Bu sürüyor ve bitecek.
Harika.
Ama bizde şöyle bir aksaklık var. Biz kuru tarımla geçinen bir bölgeyiz.
Doğru.
Bu nedenle tarımsal girdilerimiz ve buna bağlı olarak da cebimize giren para çok az oluyor. Yani bir ticari olarak mutlaka bunu çözmemiz lazım. İnsanların mutluluğu cebine giren parayla ölçülüyor artık. Yani ne kadar siz sosyal yaşamı ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım bile deseniz, öncelikle midesinin doyması lazım ki sosyal yaşamda aktif olsun, mutlu olsun. Bu nedenle ticari hayatını fazlalaştıracak, girdiği çoğaltacak şeyler önemli. Bir iki tane, örneğin hayvancılık çok arttı bizde.
Hayvancılık Organize Sanayi Bölgesi gibi bir projemiz var şu anda. Onun altyapısını oluşturuyoruz. 2-3 yerde bizim jeotermal kaynağımız var. Daha hala ne olduğunu bilmediğimiz. Şimdi Bozkurt'un değişik bir, evet, şu anda birkaç tane benim proje ekibimden arkadaşım zaten o sondajı yapmakta.
Buralarda sondaj yapılmasını.
3 bölgemizde rastlandı ama onun ne kadarını nereye çevirebileceğimizi daha o sondaj sonuçlarında bileceğiz. Şimdi biliyorsunuz Denizli'de pek çok yerde bununla ilgili örtülü tarım yapılıyor. Bizim avantajımız da şu, örtülü tarım yapılan yerlerde incelediğimizde 12 ayın ortalama 8 ve 9 ayında verim alınıyor. Bozkurt'un öyle bir rakımı var ki 880'lerde örtülü tarıma geçebilirsek bu jeotermali kullanıp 12 ayın 12'sinde de biz verim alabileceğiz. Böyle bir avantajımız var.
Bunun çalışmasını yapıyor ekibiniz.
Bunun çalışmasını yapıyoruz. Bir de şu anda yine bir başka tarımsal projemizdeki ekipteki arkadaşlarımız özellikle bizim toprak yapımız ceviz ve bademe çok uygun. Bununla ilgili hangi cevizin ve hangi badem türünün bizim toprağımıza uygun olduğuyla ilgili çalışmalarını yapıyor. Bunları sürdürüyoruz. Şimdi insanların tabii ki cebine para girince o zaman her şey daha kolay olacak.
Evet.
Ama bizde şu vardır, bir öncü isterler. Ben sizin yaptığınızı göreyim, cebinize para girdiğini göreyim, ondan sonra ben yapayım isterim. Hep Denizli'de bu böyle olmuştur. Bizim yöremizde de öyle.
Doğru, doğru.
Biz şimdi belediyeyi aldığımızda, belediye olarak bunlara bir öncülük yaptığımızda zaten arkası gelecektir.
Şimdi 4 aydan daha kısa bir süre var.
Evet.
Biraz da geç belli oldu aslında Bozkurt'un adayı.
Yok, çok geç belli olmadı. Biliyorsunuz AKP'nin hala belli değil.
<laughs> Ama belki muhalefet partilerinin daha hızlı bir şekilde hareket etmeleri gerekiyor bu süreçte. Çünkü çok önemli bir seçim olduğunu söylüyor muhalefet partileri.
Tabii ki çok önemli. Seçimin hepsi önemlidir ama bu da çok önemli.
Bu projeleri, bu hedefleri Bozkurtlularla paylaşma konusunda herhalde bir sıkıntı yaşanmaz. Bu süreç yeterlidir diyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır. Yaşanmaz. Bu cuma günü zaten proje ekibim köylerde köylerin ana sorunları nedir? İlk önceliğimiz ne olmalıdır? İkinci, üçüncü önceliklerimiz nelerdir diye bir ön toplantı yapacağız. Sonra zaten benim adaylığımın netleştiğinin ertesi günü hemen proje ekibimizle çalışmaya başladık. Yani biliyorsunuz belediye başkanlığı ya da siyaset bir meslek değil.
Doğru.
Yani o nedenle bizim Bir ekip çalışması bu. Ekibim çok iyi olduktan sonra, danışmanlarım çok iyi olduktan sonra bu işi sonuçlandıracağız ve bitireceğiz.
Ne zaman karar verdiniz? Yani sizin olmanız noktasında çok konuşuldu tabii Birsen Çelik ismi.
Bir hafta önce.
Bir hafta önce.
Hı hı.
Yani çok hızlı gelişti her şey.
Evet.
O ekibi oluşturma falan her şey bir anda oldu.
Tabii ki. Sağ olsun arkadaşlar zaten benim olmamla ilgili bayağı bir baskı yapmışlardı.
Zaten altyapı oluşturulmuş.
Tabii altyapı oluşturulmuştu zaten. Sadece bir açıklama gerekiyordu. O da oldu ve hızlı bir şekilde çalışmaya başladım.
Şimdi yol arkadaşınız İlhan Özcan, kader ortağınız diyebiliriz belki.
Evet. <laughs> Yol arkadaşım.
İl Genel Meclisi'nden birlikte istifa ettiniz, milletvekili aday adaylığınızı açıkladınız.
Evet, evet. Biz
O çok önceden netleşti mesele.
ilk İlhan'la Denizli İl Başkanlığı'nda yönetim kuruluna listedelerek girdik. Bizim o zaman başladı yol arkadaşlığımız. İki aday biz farklı listelerden listelenmiştik ve o kadar ilginçtir ki mevcut o zamanki iki başkan aday adayından daha fazla oy almıştık, ikimiz de listedelerek girmiştik. O zaman belki kesişti yollarımız. Ondan sonra da süre geldi.
Bundan sonra sürdü.
Şimdi inşallah o Acıpayam Belediye Başkanı oluyor. Ben de Bozkurt Belediye Başkanı.
Kesin diyorsunuz yani.
Kesin diyorum.
Peki çok farklı bir seçim, çok önemli bir seçim. Sürekli olarak bunu duyuyoruz.
Evet.
Sadece muhalefet partisinden değil aslında, muhalefet partilerinden değil, iktidar partisi de aynı şeyi söylüyor.
Hı hı.
Çünkü bir seçimler silsilesi ve buna bir referans oluşturabilecek bir yerel seçim süreci.
Mutlaka. Evet.
Nasıl bakıyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi adına, muhalefet adına?
Şimdi tabii ki
Yani özellikle bir takım kamuoyu çalışmaları da yapılıyor. Bunların sonuçlarını da sürekli olarak biz paylaşıyoruz vatandaşlarımızla, Denizlilerle. Burada da bir uçurum varmış gibi adeta görünüyor.
o uçurumu biraz da medya yaratıyor diyorum ben.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii ki yani şöyle diyeyim. İktidar olmanın avantajları çoktur. Yani görüyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu şu anda daha açıklamadı seçim yasaklarını. Her gün Sayın Başbakanımız bir yerde anormal açılışlar yapıyor. Bunlar nedir? Hepsi bir seçim çalışmasıdır. Yoksa zaten icraatın başı icraat yapmak zorundadır. Bunların açılışına bile gerek yoktur. Ama icraatın başı bile genel üst, tamam anlıyorum.
Ama Başbakanın genel üslubu. Yani Denizli'ye de gelip sürekli olarak o açılışları yapar, gerçekleştirir.
He. Evet ama şimdi bu seçim öncesi çok hızlandı. Yani bunu hepimiz görüyoruz. Bir de ne hızlandı? Örneğin ben şimdi bölgemde de görüyorum. <clears throat> Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na anormal dosyalar yığılmaya başladı. Normalde geçenlerde kaymakamlığa gidip sorduğumda normal bir dosya sirkülasyonu ayda 40-50 iken 500'lere ulaşmış bu aylarda, bu ay.
Bu nedir sizce? Bu iktidarın ben olursam işte şöyle olur, ben olursam size yardım gelir, ben olursam <clears throat> size şunu yaparım çalışmasıdır. Tabii ki adilane bir yarış ortamı yok.
Şimdi vatandaş boyutundan baktığımızda seçime çok az bir süre kalmış ve bir takım hani iktidar partisinin vaatleri ya da yardımlarıyla oylarını arttırmak istediğini söylüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bakalım. Evet. Söylemiyorum, bu aşikar.
Peki vatandaş bunlara kanabilecek düzeyde mi size göre? Yani 3 ay kalmış seçimlere bir şeyleri verelim ve seçimi biz kazanalım, oylarımızı arttıralım.
Evet. Evet. Evet.
Yani vatandaşlar çünkü kendilerini 5 yıl boyunca yönetecek yöneticileri seçecekler.
Evet.
Birkaç gün için yaparlar mı bunu sizce?
Şimdi insana güvenmek lazım. İnsana anlattığınızda tabii ki, tabii ki, tabii ki aynı seçmen.
Yani çünkü sizin de o istediğiniz seçmenden bahsediyoruz. Aynı seçmen.
İnsana eğer bunu anlattığınızda size gelen yardımların aslında AKP'nin yardımı değil, sizlerin bizlerin vergileriyle oluşmuş bir sosyal yardım olduğunu anlattığımızda, AKP gidip bir başka siyasi parti geldiğinde bu yardımların aynı bu şekilde süreceğini söylediğimizde, onlara dokunabildiğimizde vatandaşımız da bunun böyle olmadığını görecektir.
Hı. Dokunabiliyor mu Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet? Hep o konuda eleştiriler vardı. Bu seçimlerde farklı bir tablo var mı önümüzde? Böyle yorumlar, böyle değerlendirmeler var çünkü.
Tabii ki, tabii ki ya hayır, şimdi AKP'nin bu çalışma sistemini inkar etmemek lazım. Gerçekten özellikle AKP'li hanım arkadaşlar girilmedik ev bırakmıyorlar.
Hı.
Biz bu yönde biraz zayıfız, o ayrı bir şey ama yapacak bir şey yok. Biz de aynı şekilde kendimizi anlatabilmek için, kendimizi tanıtabilmek için girilmedik ev, sıkılmadık el bırakmayacağız.
Yani doğru bir metot varsa biz de bunu uygularız diyorsunuz.
Kendini anlatmaktır tabii ki.
Vatandaşla daha sıcak temas kurmalıyız.
Tabii ki, mutlaka.
Evet.
Hı hı.
Peki genel itibariyle şöyle bir aday portrelerine baktığımızda AK Parti'de merkezde özellikle Pamukkale'de bir, Merkez Efendi'de de iki kadın aday adayı görüyoruz.
Evet.
Sizin partinizde bu kadar aday adayı yok açıkçası, kadın olarak en azından.
Evet.
Bunu nasıl görmek, nasıl değerlendirmek lazım?
O da bizim ayıbımız.
Belki sayılarda da hani 38'e 67 gibi aday adayı sayısında da ciddi anlamda ikiye katlayan bir fark var.
Hı hı. Evet, o da bizim ayıbımız dediğim gibi. Gerçi aday adaylığından adaylığına kadar hanım arkadaşımız çıkabilecek, onu da bilemiyorum yani başka partilerden. Zannediyorum MHP'den hiç yok.
Ama AKP'den aday arkadaşları var biliyorum.
Yani ben de net olarak bilmiyorum açıkçası MHP'nin adaylığını.
Hı hı.
<clears throat> Ama mesela Pamukkale'de Nilgün Ökün çok şanslı olduğu konusunda bir takım yorumlar, değerlendirmeler var.
Hı hı. Evet.
Belediye başkan yardımcımız zaten.
Evet. Başarılar diliyorum. Ben hanımların her zaman <clears throat> her mecrada en önde olmasını isterim.
Evet.
Hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik de bir öz eleştiri olarak kabul edebiliriz o zaman bunu.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. Tabii ki.
Hem aday adayı sayısının az olması hem de kadın adayların az olması.
Aynen dediğinizle.
Evet.
Hı hı.
Önümüzdeki seçimlerde daha çok aday adayı bekliyoruz diyorsunuz.
Dilerim. Hı hı.
Peki var mı son olarak vurgulamak, söylemek istediğiniz bir şeyler? Programımızın süresini artık yavaş yavaş aşmak üzereyiz.
Hı hı. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok da anlamlı bir günde bizimle birliktesiniz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Buradan da zaten bir çelenk koyma törenimiz ve yürüyüşümüz var. Ona katılmak istiyorum. Oradan, buradan oraya gideceğim. Kadınlarımızın önü açılsın istiyorum. Kadınlarımız kendilerine verilen bu hakkı sonuna kadar kullansınlar. Her mecrada erkeklerinin yanında olsunlar. Arkasında değil. Bizler iyi bir anneyiz, iyi bir ev hanımıyız, iyi bir eşiz. Neden iyi bir siyasetçi, iyi bir belediye başkanı, iyi bir milletvekili, iyi bir yönetici olmayalım diyorum.
Evet.
Herkese selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Ama bunun için de kadınların mücadele etmesi gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka.
Sadece kadın oldukları için de aday olmamaları, değil mi?
Hayır, hayır.
Pek de anlamlı olmayacaktır.
Sadece kadın olduğu için aday olanı hiç gördünüz mü?
Sizin mücadelenizi mesela bir örnek olarak gösterebiliriz. 3 dönem İl Genel Meclisi'nde üyelik görevi yaptınız.
Evet.
Her seçimlerde bir şekilde aday ya da aday adayı oluyorsunuz. Kadınların da bu yolda yürümesi gerekiyor herhalde.
Evet.
Yoksa tepeden işte bizim adayımız demek de çok anlamlı olmuyor.
Hayır, asla.
Kadın erkek ayrımı yapma açısından.
Asla, asla. Hı hı.
Peki çok teşekkürler ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olunuz, başarılar diliyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar. Ve kısa bir araya gidiyoruz efendim. Aranın ardından Denizli Gazetesi'ne bakıp programı noktalıyoruz.
Ülkemizde her gün milyonlarca ekmek israf ediliyor. Kaybedilen milli kaynak yıllık yaklaşık 1,5 milyar lira. Bu kayıp onlarca hastane ve okul demek.
Ekmeğimizi israf etmeyin.
İsmim Özay. Dalyan'da doğdum. 96 yılında ilk kez turizm seyahat ajanta şirketimi kurdum. Güneş enerjisinde çalışan tekne modelleriyle uğraşmaya başladım. Bütün çalışmalarımızı yaptıktan sonra Avrupa Birliği fonlarına başvurduk. Başvurumuz kabul edildi. Burada çalışmalara başlatıldı. Projemiz tamamlandı. Başta babam dahil olmak <laughs> üzere hiç kimse bu işe inanmadı. Şimdi bizim için heyecanlandırıcı. Avrupa Birliği'nden şöyle küçük bir tekneye böyle bir desteğin gelmesi gerçekten insana gözlerini dolduruyor.
Avrupa Birliği ve Türkiye birlikte çalışıyor.
Şimdi sevgili çiftçi kardeşlerim, hayvanlarınızı bruselladan korumak için aşı zamanına dikkat edin. Zamanında aşılarını yaptırın. Yaptırın ki o hayvancıklardan sağlıklı ürünler elde edelim. Hem onlar sağlıklı olsun hem bizler sağlıklı olalım.
Güne bakış devam ediyor. Denizli Gazetesi'ne göz atıp programı noktalayacağız. Sürmanşette ünlü CEO'lar Denizli'ye geliyor. Pamukkale Üniversitesi İşletme Kulübü İş Dünyası'nda hedef, girişimcilik ve liderlik konulu panel düzenliyor. Panele iş dünyasından Renault Mais Genel Müdürü İbrahim Aybar, TEB Genel Müdür Yardımcısı Turgut Boz, Shell Enerji CEO'su Nusret Cömert, Türkiye Forum AVM CEO'su Hulusi Belgü, Orka Grup kurucu ve CEO'su Süleyman Orakçıoğlu katılarak gençlerle iş deneyimlerini paylaşacak. Down sendromlu çocuklara özürlü raporu verilmiyor. Denizli Down Sendromlular Derneği Başkanı Hayrettin Çakmak, Down sendromu teşhisi konulan çocuklara sağlık kurumlarının özürlü raporu vermemesine isyan etti. Çakmak, Down sendromlu çocukların ailelerinin özürlü raporu için başvurdukları sağlık kurumlarının özürlü raporu vermediğini, bu nedenle çocukların eğitimlerinin geciktiğini söyledi. Yine sağlık cephesinden bir gelişme yer bulmuş Denizli gazetesinde aile hekimlerinden nöbet eylemi. Denizli Aile Hekimleri Derneği yöneticileri ve aile hekimleri Sağlık Bakanlığı'nın yayımladığı aile hekimlerine haftada 30 saate kadar hastanelerde acil nöbeti verilebileceği yolundaki yönetmeliğe tepkisini eylem yaparak gösterdi denmiş. Denizli'nin ilçeleri beyaza büründü. Denizli'nin Buldan, Çameli ve Güney ilçelerinde yaşayanlar sabah kalktıklarında yoğun karın sevincini yaşadı. Özellikle çatılarda biriken kar yollarda olumsuzluğa neden olmadı. Kar yağışının hafta sonuna kadar tüm ilçeler ve Denizli merkezinde etkili olacağı meteoroloji tarafından belirtildi.
Zolan, farklılıklarımız zenginliğimizdir. Denizli Afyonkarahisar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin her ayın 3'ünde gerçekleştirdiği yönetim kurulu toplantısına davet edilen Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, farklılıklarımız zenginliğimizdir. Denizli için üreten, çalışan tüm Afyonlu kardeşlerimize bu kent için verdikleri emek için teşekkür ediyorum dedi. Ve Türkiye dünyanın enerji terminali olacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 12. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Türkiye enerji piyasalarına yönelik stratejik açılım ve yeni düzenleyici perspektifler konulu konferans düzenlendi. Konferansta konuşan AK Parti MKYK üyesi Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Bilim, Teknoloji ve Tabii Kaynaklar Komisyonu Başkanı Nihat Zeybekçi, Türkiye enerjiyi ithal eden bir konumda olsa da hükümet olarak bu konuda gerekli önlemlerin alındığını, önemli yasa tasarılarının hazırlandığını kaydetti. Etkinliklere Denizli'den Aydem Yönetim Kurulu Başkanı Ceyhan Saldanlı da katıldı. Gül'den Denizlili Profesör Altıntaş'a ödül. Denizli Bekilli British Columbia Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yüksek Mühendis Yusuf Altıntaş, TÜBİTAK Bilim Özel ve Teşvik Ödülü aldı. Ödülleri veren Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, insanlık tarihine önemli katkılar sunmuş, dünya çapında büyük devletler kurmuş bir neslin devamı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin teknolojiyi transfer ederek veya teknolojiyi alıp uygulayarak yoluna devam edemeyeceğini söyledi. Siz yatırım planlayın, destek olalım. Evet, TKDK, KOSGEB ve GEKA'dan ortak çağrı Denizlili yatırımcılara. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Denizli Koordinatörlüğü, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Denizli Başkanlığı ve Güney Ege Kalkınma Ajansı yetkilileri yatırımcıya seslendi ve siz yatırımı planlayın, bizler destek olalım dedi. Alkışlanacak serginin geliriyle spor salonu yapılacak Denizli Rotary Kulübü, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Teras Park AVM'de Denizli Çamlık Özel Eğitim Merkezi'nin öğrencilerinin çektiği fotoğraflardan oluşan bir sergi açtı. Evet, Denizli Gazetesi'nin ilk sayfasında yer bulan haberler bunlar diyor ve güne bakışı burada noktalıyoruz. Yarın haftanın son gününde saatler 9'u 5 geçtiğinde her zaman olduğu gibi yine gündemdeki önemli gelişmelerle, yine çok özel konuklarla sizlerle birlikte olmayı dileyerek tabii ki. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.